Bırak! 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 Beni al, beni al, ben istiyorum, ben istiyorum. Beni al.
Al ikisini de.
Sen ablaydın değil mi? Seninle bir konuşalım.
Zorla tutamazsınız bizi. Siz yapamaz. Biz çıkacak.
iki bin dolar otel. Beş yıldız.
Sizi polise vereceğim.
iki bin dolar alışveriş. E, İstanbul pahalı yer. Altyapı da iyi olunca.
Felicia! Felicia! Bırak beni, bırak!
Alex Turizm var. Ta oralardan ulaşım için de dört bin. Etti mi sana sekiz bin. İkinizin bana borcu var. O borç ödenene kadar bunlar... Bunlar benim. Ama merak etme. Sen bunlarla ödersin borcunu geri.
Fahişe değiliz biz.
Yo, ama olacağım. Her şeyi vermişsin kızım. Bir tek şey kalmış verecek. Onu da müşteriye vereceksin. O kadar basit. Ha, direnirsen öldürürüm ha. Yanlış anlama ha. Seni değil, kardeşini.
Eva yapma. Eva yapma.
Korktun mu? Korkma. Kardeşine bir şey olmasını istemiyorsan korkma. Kardeşine bir şey olmasını istemiyorsan ona örnek olacaksın. Ona ablalık edeceksin. Ona sen öğreteceksin bir adamı nasıl öpeceğini. Göster!
Yapma Eva. Eva hayır.
Ağlama. Ağlama.
Felicia. Tamam tamam peki. Bırak tamam. Bırak. Tamam.
Aferin. Ağlamadan göster. Sevgilini öper gibi. Gördün mü Felice? Böyle yapacaksın. Devam et. Yoksa kardeşinle mi devam edeyim?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.